Ne?
1, 2, 3. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
24 saat patenlerle şarkı oynamak.
Ne?
<laughs> Ben de su.
Nisa.
Ben Nisa kızı.
Hı?
Ben Nisa. Ben de su. Sen
Nisa.
baştan oynayacağız şimdi.
Buraya kadar başaracak.
Kulak biliyorum ben. Apelifula bir gel bir kere bir gel. <laughs>
Arkadaşlar ben önceden biliyorsunuz videolarımızı ben bilmiyordum önceden, hep buna bakarak yapıyordum. Ama şimdi artık öğrendim.
Aa, demedim.
Gitsin.
Sen burada dur. Videoya bak. Arkadaşlar bir dakika dur.
Ben biliyorsunuz ki diğer videolarımızda ben bilmiyordum Blackpink oynamayı. Şimdi nereye bakarak yapıyorum hep eski Blackpink videolarımızı. Ama şimdi nereye bakarak değil, televizyona bakarak kendim oynuyorum Blackpink videolarını. Artık Blackpink'leri videolarda. Çünkü artık öğrendim yapmayı. Yani Blackpink ustası oldum artık.
Yağmur.
Hı? Ben biliyorum her şeyi yapmayı. Arkadaşlar bu arada ne Blackpink olacaktı, LOL bebek oldu. Çok güzel oldu. Evet, çok güzel oldu.
Bak. Krem sürdüm bize hava. Böyle daha güzel olmadı mı? Moda. Hadi.
Ya evet tuttu.
Hadi başlatın artık. Böyle yapıyorduk biz.
Kicking the door, waving the coco. 팝콘이는 챙겨 껴들 생각 말고.
Arkadaşlar aşk dansın topluluğu ya.
I talk that talk, run ways I walk, walk.
Ama yarın daha güzel oynadı ben.
눈 감고 pop, pop, 안 봐도 쳐. By one and two by two. 내 손끝 툭 하나에 다 무너지는 중. 가짜 쇼 지금 화려했지.
Nisa da şimdi.
Makes no sense, you couldn't get a dollar out of me. 자 오늘 밤이야 난 독을 품은 꽃 네 혼을 뺏은 다음 Look what you made us do. 천천히 널 잠재울 fire. 잔인할 만큼 아름다워. I bring the pain like this that pink venom, this that pink venom, this that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah. Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom.
Oynadım ne yapayım?
Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, Black pen and ink, got bodies like Rambo.
Aa,
Rest in peace, please light up a candle. This the life of a vandal, messed up, and I'm still in Celine. Designer crime, so it wouldn't be me.
Arkadaşlar buraya bakın. Buraya abone olmayı unutmayın.
Diamond shining, driving silence, I don't mind it. I'm riding, flying private side by side with a pilot.
Ya dondurma.
Up in the sky and I'm wild, it's silent on him and there's no chance. 'Cause we got bodies on bodies like this is slow jam.
Arkadaşlar Nero dans gözünde çok güzel oldu.
Bende ben.
난 독을 품은 네 혼을 뺏은 다음 Look what you made us do. 천천히 널 잠재울 fire. 잔인할 만큼 아름다워. I bring the pain like this, that pink venom, this, that pink venom, this, that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like, whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like, ah, ah, ah. Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like, whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like, ah, ah, ah. 원한다면 provoke us.
Taksayız ya.
감당 못해, and you know this.
Ben
이미 빠져버린 shot that potion.
havadan havadan.
네 눈앞은 핑크빛 ocean. Come and give me all the smoke, come and give me more like I'm so rock and roll.
Ben biraz.
Come and give me all the smoke that just stop, drop. I bring the pain like ra-ta-ta-ta, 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 ra-ta-ta-ta. Straight to you, straight to you, straight to you, don't like ra-ta-ta-ta, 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 ra-ta-ta-ta. I bring the pain like.
Kusura bakmayın bu da baba hala.
Bakmayın.
Arkadaşlar dudaklarıma dolduruyorum nerede?
Ben de mi sürsem krem?
Bekliyorum süreceğim biraz.
Ben de krem süreceğim. Biraz lazım.
Bekle daha değil kızım.
Aç.
Neden vurdu?
Bunu aç. Gerizekalı mısın? Nero?
Şimdi biraz göstererek oynayacağız.
제가 좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트. 아파트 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 어허 어허 아파트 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 어허 어허. Kissy face, kissy face, senti phone boy.
Kesinlikle, kesinlikle.
I'm tryna kiss your lips for real. Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go
Arkadaşlar ben de krem sürdüm. Nero'dan daha güzel durdu. Ben de
It's whatever, it's whatever, it's whatever you like.
Bana ver.
Up into a club. I'm talking drink, dance, smoke, freak, party all night. Come on. Come back, come back, go, what's up? Oh, oh.
Babam ne zaman geldi?
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the.
Arkadaşlar aslında tam böyle değil, normalde sarı mor ama kamerada gözüküyor böyle.
Arkadaşlar bu kadar yeter video herhalde. İnanın.
Yeter sana.
Arkadaşlar İnanın gel. Buradan bakarak oyna. Çabuk. Annene geldi buradan seni gel. Buradan birisi arıyor ya annesi. Hadi İran'da annen arıyor. Açtım. Ay! Gel. Buradan bakarak oyna. Bak izle izle, gel gel çabuk.
Come give me something I can feel. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the.
Ne oldu? Bana vur bir tane.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu kadar yeter. Bay bay.